Günaydın. Hava biraz kapalı bugün. Az önce de hazırlandık ettik, makyaj yapmayacağım. Bu hafta Türkiye'ye dönüyorum. Kardeşimin mezuniyeti var. Ayrıca işte İstanbul'dan taşınacak kediler falan. Onları da annemlere götüreceğiz. Onun için böyle işte akrabalara, tanıdıklara vesaire çikolata götürelim ya da işte bir şeyler alalım diye. Ona çıkacağım birazdan. Bir tane hipermarket gibi bir yer var. Oraya gideceğim. Real diye. Bakalım, çekmeye çalışırım oraları da. Orada görüşürüz. Az kaldı markete varmak üzereyim. Bugün hava biraz yağmurlu ve soğuk. Hatta sıcak soğuk arası bir şey ya, anlamadım. Geldik. Bakalım yağmalanmış mı göreceğiz şimdi. Bomboş. <laughs> Tamamen yağmalanmış. Ay, biralardaki indirime bakın, yüzde yetmiş falan. <laughs> Şaka gibi. Keşke Mali'yle gelseydik buraya ya.
Çikolatalarda yüzde yetmiş indirim varmış ama çok bir şey kalmamış. Şunlardan alacağım biraz. Bomboş. Peki benim abartma seviyem. Şunlardan da alacağım biraz. <laughs> Ay resmen kendimi kaybetmişimdir. Şimdi poşete yerleştirmeye çalışıyorum da yirmi paket. Şurada on dört paket çikolata var. Burada da biraz var. yirmi paket falan almışım herhalde. Bu arada göstermeyi unuttum galiba ne kadar tuttuğunu. Tam olarak elli yedi euro tuttu. yirmi paket çikolata. Bugün aldıklarımı gösteremedim. Çünkü biz bir de ev taşıdık bugün. <laughs> Şu an e, diğer geçici evdeyiz. üç ay buradayız. Daha önceki videoda taşındığımız ev bir arkadaşımızın eviydi. Burada değildi, ona taşımıştık. Sonra onun şirketinden başka bir geçici ev ayarladık. Şimdi size şu evi göstereyim. Bu da bir artı sıfır. O yüzden çok zor olmayacak göstermek diye düşünüyorum. Biraz yorgunum, saat on iki. Şimdi burası giriş. Böyle montlarımı asacağımız bir askılık var. Aynası var. Burada çamaşır makinesi var. Ben bir önceki videoda kışlıkları koyduğum valizi buraya sığdırdım. Burada da işte şişeler var, geri dönüşüme verilecek. Burada banyo var. Biraz yerleştik. Böyle küçücük bir banyo. Buradan da odaya geçiyor. Şöyle burada yatak var. Ya biraz dağınığız, kusura bakmayın. Anca yerleştik yani, diğer evi temizle buraya geç falan. Burada bir masa var. Ha bir de benim yarın uçağım olduğu için şöyle toplanmaya çalışıyorum. Şöyle şurası da oturma alanı. Burada dolabı var. Uzaklaşayım, evet. Bu televizyon, işte burada aldığım <laughs> çikolatalar. Şurada şöyle oturma alanı falan. Bunu da bugün aldık. Primark'tan yedi euroydu. Burada Mali'nin Türkiye'ye getireceği ve benim eşyalarım var. Hmm, mutfağa görelim. Çöp. <laughs> Şöyle burada yine buzdolabı var. Burası bulaşık makinesi. Burada fırın yok. Mikrodalga. İkili ocak koymuşlar bu defa. İşte burada böyle küçük baharatlık gibi bir şey var. İşte burası da böyle devam ediyor. Da bu kadardı. Böyle.
Şimdi biraz balkonu gezelim. Küçük ev turu. Balkonun şeyi yok mu, ışığı? Aa, balkonun ışığı yokmuş. Artık görülebildiği kadar. Şöyle şurada işte sandalyeleri falan var. Böyle. Şuraya bitkilerimizi koyduk. Dört buçukta uçağım var. Sekiz buçukta iniş gösteriyor. Herhangi bir aksilik olmazsa. Cumartesi de kardeşimin mezuniyeti var. Ay yağmurlu gözüküyormuş İstanbul cumartesi günü. Dışarıda ya mezuniyet.
İçeri alırlar.
Evet, öyle bir şey olabilirmiş.
Küsmedim.
Bakın Potsdam e, videosunu izleyince anlayacaksınız. Mali küstü kameraya.
Hayır, küsmedim.
Evet, konuşmuyor.
Yüzümü eskittim çünkü kamerada.
Hmm, hiç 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 konuşmak istemiyor.
Artık yokmuşum gibi yapıyorum.
Evet, yokmuş gibi yapıyor.
Biraz biraz merak etsinler çünkü. O nerede ya? Aa, Mali yok ya bu videoda. Aa, aa, yirmi dördüncü dakika hala Mali çıkmadı. Aa desinler.
Hazırız. Evet, kardeşimin okuluna geldik. Okan <laughs> Üniversitesi. Şöyle, biz ilk defa geliyoruz. Bugün hava yağmurlu olduğu için içeride olacakmış mezuniyet. Şimdi geçiyoruz yavaş yavaş.
Bir de mezun olacak öğrencilerimiz için güçlü bir alkış istiyorum. Ve şimdi sevgili mezunlarımızı takdim edeceğiz. Safiye Ertaş.
Beş, dört, üç, iki, bir,
One week later.
Şunlara bakın ne kadar büyümüşler. Minik. Aşkım. <laughs> Kameralar oynuyor. Hele bu. Bu böyle ikili falan çıkarmaya başlamış ya. Bayağı güzel olmuş. Çok mutlu şu an. Bebeğim. Wow. Bir de Mars'a bakalım ya. Oy bebişlerim gelmiş birazcık. Sonunda geldik, değil mi? Sonunda geldim. Ne haber fıstık? Ne haber? Kaçma kız. Kaçma kaçma kaçma. Şimdi kediler bize bulana kadar burada kalacaklar. Mars. Mars. Allah. Mars da burada. Değil mi oğlum? Değil mi aşkım? Değil mi bebeğim? Allah Allah Allah. Nasıl güzelsin sen. Nasıl güzelsin. Bebek Mars, bebek Mars. Tatlış Mars. Bir tanesi Mars. Oy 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 oy. Çok özlemişim sizi ben. Çok özleyeceğim. Çok, çok özleyeceğim ya. Değil mi? Sen de beni özleyecek misin? Kesin özlemeyeceksin. Çünkü bizi unutmuşlar. Değil mi kız? Değil mi? Oh.